Günaydın, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizler için A101 turu yapacağım. Bu A101 oldukça büyük. Umarım her şeyin fiyatını doğru düzgün bulabilirim. Hadi gelin videoya geçelim. İlk olarak karşıma tekli cam ürünler çıktı. Bunların fiyatları 2 TL. Farklı renkleri olanları da var. Ben sadece birkaç tane örnek göstereceğim size. Bu bir baharatlık. Bakalım ne var başka. Burada bir limon sıkacağı var. Bunun da fiyatı 2 TL. Bunun başka renkleri de var arkada. Yanında tekrar farklı bir baharatlık var. Böyle minik baharatlık. Bakalım başka ne var? Yine farklı kapağa sahip bir baharatlık var. Şöyle tek elimle bir döndürmeye çalışayım size. Biraz kamera açısından çıktı ama bu da bu şekilde. Bunu da yerine koyalım. Arkada gülen yüz baharatlıklar var. Kırmızı olanını aldım elime. Bunun da fiyatı 2 TL. Bunların hepsinin fiyatı 2 TL. Yerine koyalım. Farklı renkleri de var. Şöyle göstermiş olayım. Bunların fiyatları 1.95. Şöyle bir koyayım yerine. Bakalım başka nasıl var. Balıklı var. Normalde bunların 3 tane deseni olması lazım. Fakat burada sadece 2 tane deseni var. Farklı bulamadım. Ama yine de şöyle bir size göstereyim. Bu da aynısı. Burada bu kadar var. Satılmışlar da biraz daha fazla vardı ben videoya başlamadan önce. Bu da aynısı. Farklı yok. Bunların fiyatları 2.95. Böyle kapaklarında güzel detayları var. Bunların benzerleri geçtiğimiz haftalarda gelmişti. Hatta arkada onlar da var. Fakat onları detaylı göstermeyeceğim. Üzerinde çilek olan kırmızılı. Bu da çok güzelmiş. Bu da bu şekilde. Devam edelim. Burada bir tane yağlık var. Üzerinde zeytin var. Bunun kapağı tabii ki daha farklı. Çünkü bu yağlık. Bunu da yerine koyduktan sonra işte bunlar da geçtiğimiz haftalardan kalanlar. Onları çok gösterdim. Burası da bu şekilde. Devam edelim. Burada su mataraları var. Daha doğrusu detoks şişeleri. Burada 3 tane rengi var. Ben pembe olanını çok beğendim. Fiyatları 3.95.
Bardak termoslar var. Hemen bakalım. Bunların fiyatları 9,95. Böyle üzerinde kahve yazılı olanları var. Kapağını açıp bir bakalım. Sanırım sızdırmaması için lastik var. Evet, bu gerçekten güzel oluyor. Diğer türlü sızma yapabiliyor. Hemen diğerine bakalım. Kuşlu var. Kırmızı kuşlu. Bunun kapağı kırmızı. Yani lastik kısmı kırmızı sadece. Bakalım başka ne varmış. Şurada bir tane güllü görüyorum. Güllü arabalı. Bu biraz daha vintage tarzı olmuş. Daha da farklı göremedim. Burada sadece 3 tane deseni var. Daha fazlası var mı bilmiyorum. Buradakiler bu şekilde. Bu da aynısı. Burası böyle. Ütü 59,95. Hemen size rengini göstereyim. Kiwi markasının. Hemen devam edelim. Blender set diyor fakat bunun fiyatı bu değil. Zaten bunda fiyatı tam çıkmamış. 79 lira. Bunun fiyatını buluyorum hemen. 55 liraymış fiyatı. Su ısıtıcısı. Litresini de buradan görebilirsiniz. Süzgeç 4,5 TL. Burada farklı renkleri var. İçin resimde gösteriyor ama bir de ben göstermek istiyorum size. Kullanımı bu şekilde. Fiyatı 4,5 TL. Bu hafta karma plastik ürünler gelecekti. Fakat toplu bir yerde değiller. Biraz dağınıklar. Ben burada gezdikçe, buldukça size göstereceğim. Böyle bir bisküvi kabı var. İki farklı rengi var. Bu üçlü set fiyatı. Bunların kapakları yok. Bunlar sadece böyle üçlü set halinde boy boy kase. 9,95 fiyatı. Bakın şöyle fiyat ve ürün arasındaki mesafeyi size göstereyim. Ben böyle arayıp buluyorum bunları. Burası oldukça büyük. Gayet normal karşılıyorum bu durumu. Çünkü fiyatlar ve ürünler birbirine karışabiliyor. Eskilere bitmeden yerine yenileri gelebiliyor. Böyle bir set var. Fiyatı 5,95. Hemen içine bakalım. Açayım ben sizin için. Diğer parçaları da bunlar. Beyaz rengi var burada. Fiyatı 5,95. Şöyle bir kapatalım. Bakalım başka neler var. Hemen yanında yine bir set var. Şu koyu pembesi fuşya sanırım. Bu güzelmiş. Bunu değil de şu açık, şuna bakalım. Yeşil rengi de bu şekilde. Yerine koyalım. Yanlış kapattım, düzelteyim. Tam kapanmıyor zaten, açıktı.
Burada büyük erzak kapları var. Bunların fiyatı 7,5. Şöyle çıkaramadım. Bu kelimeyi biraz fazla kullanıyor olabilirim. Ama bu takılmış. Yok, sanırım biraz inat ettim. Çıkaramıyorum, bırakacağım. Sadece 2 tane kalmış. Şunu da yerine koyalım. Bakın, kestane çizici, fiyat ve ürün. Yine aralarında mesafe var. Ben şu an biraz burasını yıktım. Onları toparlayacağım. Şöyle bir koyayım. Bunun fiyatı 3,95. Bunu da yerine koyalım. Az önce düşürdüklerimden plastik ürünleri buldum. Bunun da fiyatı 2,95. Sadece bir tane var. Başka yok. Göremedim. Şuraya da bir bakalım. Hepsi kestane çizici mi? Burada da birkaç tane buldum. Sadece bir tane kepçe buldum. Bir tarafı delikli. Bu haftanın plastik ürünlerinden. Ve bir tane süzgeç var. Onu çıkaramadım. Silikon maşalar var ve burada silikon gereçler var. Bunları da çok çok haftalar öncesinde göstermiştim. Burada hala hiç satılmamış gibi bir sürü mevcut. Fiyatları 9,95. Şunları da yerine koyalım. Midi fırın var. Bunun fiyatını göremedim. Şimdi gördüm. 219 liraymış bunun fiyatı. Şöyle modeli falan bir yerde yazıyor mu? Bulamadım. Sadece markası yazıyor sanırım. Şöyle boyutu falan büyük gibi. Yanında bir tane mikrodalga fırın var. Bunun da fiyatı maalesef yok. Bulamadım. Yani çoğu ürünün fiyatını kasadan doğru bilgi alarak öğrenmek kesinlikle daha iyi. Eminim sizin oradaki A101'lerde de bu durum vardır. Burada bir tane masa lambası var. Fiyatı 39,95. Bakın bunun fiyatı Şok'ta 9,95. Yani en uygun Şok'ta diye hatırlıyorum. Burada No Frost saklama kapları. Bunları çok gösterdim. Sürekli var. Boy boy, renk renk. Bu saklama kabını geçen hafta da çok beğenmiştim. Almadım ama bu hafta alsam mı kararsızım. Fiyatı 19,95 olması lazım. Kilitli saklama kabı. Plastiği sağlam gibi. Basaç mikrodalga kapları var. Bunların fiyatı 1,75. İki tane boyutu var burada. Şimdi ben kesinlikle açamam. O yüzden hiç açma riskine girmiyorum. Burada bir küçük boyu var. Ve burada merak edenler için bir sürü var. Renk renk istemediğiniz kadar var. Devam edelim.
Mandallar. Bunlar da bildiğimiz klasik mandallar. Bu kek kalıbının fiyatını bulamadım. Yani hiçbir şekilde bütün rafları aradım taradım bulamadım. Ama belki çekilişte ihtiyacı olan vardır, isteyen olur. O yüzden göstermek istedim çünkü güzelmiş. Hala bakıyorum fiyatına ama göremedim. Yine burada erzak kapları var. Bunların da fiyatı maalesef yok ama göstermek istiyorum. Çünkü güzelmiş. Kapakları farklı farklı renklerde. O koyduklarımı az önce ben düşürmüştüm. Bu kırmızı kapaklı olan çok güzelmiş. Yeşil kapaklısı da var. Dediğim gibi biraz karışık ama mutlaka eski aktüel ürünlerde göstermişimdir. Mesela bunların da fiyatları yok ama yine de göstereyim. Zaten daha önceki videolarımı izliyorsanız mutlaka bu ürünleri göstermişimdir. Ya bu kelimeyi biraz fazla kullandım sanırım ama hani bazılarınız fiyat göstermiyorsun gibi yorumlar atıyor. Hani ben de böyle bir açıklama yapmak istiyorum. Süzgeç var. Bunun fiyatını göremedim ama sanki az önce görmüştüm. Eğer tekrar görürsem mutlaka süzgecin fiyatını göstereceğim. Burada da yine bir saklama kabı var sanırım. Hepsi kapak mı diye bakıyorum. Yok, altta kalmış biraz. Şöyle bir alayım sizin için. İnce ve uzun bir saklama kabı. Bunu da koyalım. Hatta, yani görmemişim. Hatta şurada varmış. Burada bolca bolca var yine. Devam edeyim. Hatta şöyle size fiyatları genel olarak göstereyim. Bunların hiçbirinin şu an fiyatları ve ürünleri birbiriyle uyumlu değil. Bakın süzgecin fiyatını buldum. 9 küsürmüş ama kalanı çıkmamış. 9 lira diyebiliriz. Yani 9.95'tir, 9,5'tur. Bu banyo setini de göstermiştim. Fiyatlar bu şekilde. Yine burada bir düzenleyici var. İç kısmı iki katlı. Şöyle bir açayım hemen size nasıl olduğunu göstermek için. İç kısmı bu şekilde. Bu buradan ayrılabiliyor. İki parça halinde üst üste düzenleyici olarak kullanabilirsiniz bunu da. Hemen kapatalım. Tebrik ediyorum kendimi. Genel olarak bayağı dolu bir A101. Burada bebek battaniyeleri var. Pamuklu bebek battaniyesi. Hemen bakalım başka deseni de var mı? Şurada bir tane buldum. Pembeli bu da. Böyle üzerinde hayvan var. Bunlar güzele benziyor. Başka da farklı yok. Devam edelim. Bebek yorganı var. Boyutları da şu şekilde. %100 polyester.
Böyle bir bebek yorganı. Fiyatına baktım. Şöyle bir sessizlik oldu. Yine fiyatını göremedim. Bakalım burada neler varmış. Şöyle biraz fiyatlarına bakıyorum önce. Tek kişilik battaniye 19.95 diyor. Bakalım hangisi? Şu olabilir mi? Bu olabilir. Yine ben bir göstereyim. Bu değilse de zaten fiyatının olup olmadığını söylerim. Diğer renkleri ve modelleri burada yok. Bakın flamingolu varmış. Bu çok güzelmiş. Yani olsaydı büyük ihtimal alırdım. Fiyatlarını buldum. 27.95. Tek kişilik yatak örtüsü 29.95. Hemen ona da bakalım. Bu şekilde kırmızı güllerden kalpler var. Kapitone bunlar sanırım. Tek kişilik yatak örtüsü. Başka göremedim. Devam edelim. Burada alezler var. Kapitone alez. Şöyle bir bakayım. Güzele benziyor. Çift kişiliği de varmış. 19.95'miş onun da fiyatı. Burada bulamadım. Tek kişilik de aynı sanırım. Polar battaniye. Bu da gayet güzel. Bunlar polar battaniye, TV battaniyesi olarak da kullanılır. Çift kişilik nevresim seti bu haftanın aktüel ürünlerinden. Şöyle bir resimdekinden farklı olabilir. Yine ben arkasını çevirip göstermek istedim. Tek kişilik de var. Hemen onu da göstereyim. Böyle pembeli. Burada da her zamanki gibi Lav'ın ürünlerin olduğu bir stand var. Bunları defalarca gösterdim. Bu işe başladığımdan beri de gösteriyorum. Ama yine çekiliş için belki isteyenler olur. Böyle minik tatlı güzel setler oluşturabilirim isteyenler için. Göstereyim kısaca. Burada televizyon var. Bunun fiyatı 1399 lira olabilir. Çünkü iki tane farklı var. Bir de küçüğü varmış. Bunun fiyatı 949 lira. Bunun fiyatını bulabildim. Burada elektrikli süpürge var. Bu da geçtiğimiz haftanın aktüel ürünlerinden. Videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince fiyatını bulabildiğimce size göstermeye çalıştım. Burası çok büyük bir A101. Bir züccaciyeden farkı yok gördüğünüz gibi.
Biraz zorlansam da elimden geldiğince ne var ne yok size göstermeye çalıştım. Eskileri çoğunlukla göstermedim. Hani şimdi pek hızlı geçmişsiniz vesaire diyebilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.